Prizma bir kitabı Cömertliğin Kazandırdıkları makalesi. Soru: Allah Resulü keremini, cömertliğini öyle bir fetanetle kullanmıştı ki, yaptığı cömertliğin zerresi dahi boşa gitmemiş ve İslam gücü olarak geriye dönmüştü sözünü izah eder misiniz? Birincisi, kerem insanlığın iftihar tablosunun Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok önemli bir derinliği ve bir enginliğiydi. Kereme bir yaklaşıma göre civanmertlik, cömertlik ve sehavet de denilebilir. İkinci olarak o sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın ahlakıyla ahlaklanmış ve bu ilahi ahlakı çok iyi kullanmış, hem öyle bir kullanmış ki zerresini dahi israf etmemiştir. Sonra da Cenab-ı Hak ilahi ahlakla ahlaklanmanın neticelerini katlayarak ona iade etmiştir. Aslında bu konu herkes için de bahis mevzudur. Yani herkesin Allah yolunda verdiği şey katlanmış olarak yeniden ona dönecektir. Kur'an-ı Kerim'in pek çok sarih ayeti bunu açıkça ifade eder. En'am suresinin yüz altmışıncı ayetinde Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha, kim bir iyilikle gelirse ona getirdiğinin on katı vardır buyurulur. Evet, bir insan sadece bir iyilikte bulunsa Cenab-ı Hak o iyiliği ona katlar ve yeniden o şahsa iade eder. İlahi lütfun en azı budur. Allah yüze de katlar, bine de, bu biraz da şahsın ihlas derinliğine göredir. Ama böyle bir potansiyel gücü değerlendirme, son kertesine kadar kullanma meselesi sadece ve sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a müyesser olmuştur. Üçüncüsü de kerem, keramet, ikram, bunların hepsi aynı kökten gelen kelimelerdir. Kerem bir insanın iyilikseverliğe kilitlenmesi, düğümlenmesi veya onun tabiatını başkalarına iyilik yapma duygusu sarması demektir ki, bu his külli cüz'i her insanda belli ölçüde vardır. Ama kimileri bu duyguyu bütün bütün köreltir, kimileri de hayat boyu onu işleye işleye hep geliştirir, geliştirir de sonra kerem yolu onlar için bir şehra haline gelir. İnsanlığın iftihar tablosuna sallallahu aleyhi ve sellem vazifesi gereği ve misyonu icabı Cenab-ı Hakk'ın bu mevzudaki ilk atası, yani mebdedeki başlangıçtaki mevhibesi, lütfu çok büyük olmuştur. Zaten biz ona ısmarlama şahıs diyoruz. Misyonun büyüklüğüne göre mahiyeti bu ağır vazife ve sorumluluğu taşıyabilecek nüvelerle donatılmıştır. Beşinci olarak kerem zatında sevilen bir haslettir. Hatta biz kereminden dolayı insanları da severiz. Hadis olmadığı halde Hadis diye rivayet edilen hoş bir sözde insan iyiliğin kölesidir. Yani iyilik öyle bir dinamiktir ki onunla çok önemli vazifeler yerine getirilebilir ve çok zorluklar aşılabilir denmiştir. Altıncısı, Kerem Araplarda daha önceleri de belli bir ölçüde vardı. Cahiliye şiiri en erken dönemlerinde dahi hep bu iki önemli motif, iki önemli tema üzerinde durmuştur. Bunlardan biri kerem, diğeri de şecaattir. Evet, İmrül Kays'tan Tarafa'ya kadar hemen herkes bu iki mevzu üzerinde durmuştu. Bu mesele Bediüzzaman'ın yaklaşımı içinde ele alınacak olursa, Hazreti İbrahim'in bakiye dini, dininden arta kalan o günlerde de bu şekilde temsil ediliyordu denebilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İbrahim'in şeceresinin en son ve en cami meyvesiydi. O Hazreti İbrahim'deki keremi sanki bütünüyle tevarüs etmiş, miras olarak almıştı. Hele peygamberliğinden sonra bu kerem öyle artmıştı ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem adeta şekillenmiş bir kerem ve cömertlik olmuştu. Bilhassa Ramazan aylarında Hazreti Ayşe validemizin de ifadesiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem rahmetle esen rüzgarlara benzerdi. Elinde avucunda ne varsa hepsini çevresine dağıtırdı. Yedincisi de bir dönemde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Hatice validemiz de böyle bir servete ulaşmıştı. Fakat peygamberliğinin daha ikinci veya üçüncü senesi evlerinde neredeyse yiyecek bir şey kalmamıştı. O koca servet adeta peygamberlik davası yolunda eriyip gitmişti. Sekizincisi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem için Allah'ın kendisine yüklediği o yüce misyonu yerine getirmek, yüce bir ideal, hatta bir tutku haline gelmişti. Öyle ki onu eda edemediği zaman kendisini ölecek gibi hissediyordu. Hatta Allah Celle Celaluhu bu konuda onu tadil ederek, dengeleyerek Kehf suresinin altıncı ayetinde فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ, neredeyse canına kıyacak ve intihar edeceksin diyor. Tadil ve tesellide bulunuyordu. Bu açıdan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hak kendisine ne vermişse hepsini hak davası istikametinde sarf etmişti. Yani Allah'ın verdiği her şeyi yine Allah'ın dinini ihyaya kullanmıştı. İnfak ettiği şeyleri adeta toprağın bağrına saçılan tohumlar gibi saçmış ve attığı her taneyi yedi veren başak haline getirmişti. Dokuzuncusu, onun faziletini, büyüklüğünü anlamayanlar, emanette nasıl emin olduğunu göremeyenler, vefasına karşı gözleri kapalı kalanlar mutlaka onun cömertliği karşısında dize geliyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayatının sonuna kadar da bu halini devam ettirdi. Resulullah'taki bu durum o günkü insanlarda şu kanaatı hasıl etmişti: Bir insan ancak Allah'a itimatla bu kadar cömert olabilir. Öyleyse bu zat peygamberdir. Evet, böylece Efendimiz o güne kadar sadakatıyla, vefasıyla, güveniyle, emniyetiyle alamadığını fevkalade cömertliğiyle bir bir gönüllere giriyor ve alıyordu. Onuncu ve son olarak da günümüzün hizmete omuz vermiş fedakar kahraman insanları için de aynı durum söz konusudur. Çünkü günümüzün insanları da davayı nübüvvetin varisleri, peygamberlik davasının mirasçıları sözüyle ifade edeceğimiz önemli bir misyona sahiptirler. Yani yeryüzünün günümüzdeki mirasçıları da peygamberlik davasının varisleri onlar sayılırlar.